Merhaba, ben Abdulkadir Oktar, yirmi dört yaşındayım. Bartın Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezunum. Üniversite ikinci sınıfta bir arkadaşımın tavsiyesiyle Gençlik Merkezi ile tanıştım. O zamandan beri aktif olarak gönüllülük faaliyetlerine katılmaktayım. Üniversite sürecinde Kamu Denetçiliği Kurumu'nun denetiminde Ombudsmanlık Kulübü kurucu başkanlığını yaptım. Ve bununla beraber yürütücüsü olduğum TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A proje kapsamında değerlendirilip onaylanmış bir projem bulunmaktadır. <clears throat> Avrupa Birliği'nin finanse etmiş olduğu Ankara'da düzenlenen Kamu Denetçiliği'nin proje kapanış programına katılıp üniversitemi ve kulübümü temsil ettim. Ve bununla birlikte Genç Ofis, Gençlik Merkezi'nin yerel ve e, gönüllülük faaliyetlerine katıldım. Yerel projelerle kırsal bölgedeki okullara giderek daha önce deney tecrübesi olmayan çocuklara basit ölçüde deneyler yaparak bu deneyimi kazanmalarını sağladık. Gönüllülük faaliyetleriyle de okullara giderek bir çocuğun yüzündeki tebessüm olmanın mutluluğunu yaşadım. iki bin yirmi üç yılında Trabzon Düzköy kampına katıldım. Gönüllü kamp liderliğine başvurma serüvenim tam olarak burada başladı. Benim için çok değerli, unutulmaz bir deneyimdi. Kamp içerisindeki arkadaşlık ortamı ve liderlerimin teşvikleri üzerine gönüllü kamp liderliğine başvurma kararı aldım. <clears throat> Bu kamp dışında Kızılay'ın düzenlemiş olduğum kamplara katıldım ve bunlardan deneyim, tecrübe kazandım. Sözün özü hem kulüpte, hem genç ofiste, hem de S T K'lardaki edinmiş olduğum liderlik tecrübesiyle Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki kamplarda liderlik yapabileceğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.